Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün mukbang yapıyoruz.
Evet. Süper bir mukbang yapıyoruz.
Önümüzde. Bu ne? Ya bu nasıl bir şey böyle ya?
Karışık kızartma.
Karışık kızartma arkadaşlar. Fast food kızartma yapıyoruz. İçinde e, tavuk var, soğan halkası var, elma dilim patatesler var.
Yani bugün aslında sevdiğimiz kızartmalar var.
Mükemmel bir tepsi hazırladık. Değil mi? Çok sevdiğim şeyler.
Bak bu şeyleri, nuggetları çok severim.
Biz bunları hepsini severiz.
Nugget var, elma dilim patates var, toplar var böyle.
Hmm.
Bu toplara da bayılırım. Tam bir atıştırmalık.
Biz bu topları da severiz.
<laughs> Bizim maşallah sevmediğimiz bir şey yok.
Hmm.
Her şeyi severiz.
Arkadaşlar bugünkü konumuz üç kuruş. Bizim böyle yeni çıkan ve e, açıkçası gelecek gördüğümüz dizilerde izliyoruz ve arkadaşlar onu anlatıyoruz genelde.
Aynen.
Mesela bundan önce Camdaki Kızı yapmıştık herhalde.
Hmm.
Değil mi? O dizi hala mesela arada biz izliyoruz biz.
Aynen.
Çok düzenli olmasa da. E, Maraşlı'yı yapmıştık. O bitti. Neyse şimdi konumuza gelelim biz. Eski dizileri boş verelim. <laughs> Onları saymaya başladım.
Sayma, boş ver.
Arkadaşlar şu an YouTube trendlerde mesela şu an birinci sırada, biliyor musun dizi? Onu fark ettim.
Hmm.
Zaten biz ne zaman diziyi mesela izlesek, bir dizi izlesek, onu desek gel bunun videosunu çekelim. Dizi hemen trendlerde, Camdaki Kız da YouTube trendlerde birinciydi.
O dizi ne oluyor?
Şu anda da mesela biz bu diziyi salı günü çekiyoruz.
Evet.
E, diziyi, biz bu diziyi çekiyoruz diyorum. Biz bu mesela videoyu salı günü çekiyoruz.
Salı çekiyoruz.
Yani şu anda aynen.
Pazartesi izledik.
Mesela şu anda YouTube trendlerde, belki video yaptığımız zaman da hala aynıdır. YouTube trendlerde birinci üç kuruşun bölümü, ikinci sıradaki ise üç kuruşun fragmanı. Düşün yani, YouTube'u esir aldı bildiğin.
Ama şimdi ben e, baştan sona değil de sonun e, şöyle son on beş dakikalık kısmını izlemedim.
Hı.
Son on beş dakikaya kadar izledim.
İzledin ya.
Ha sonradan tekrar şeyden de izledik. Kalan kısmını da ben oradan izledim.
Hı.
YouTube'dan izledim sonradan. Kalan on beş dakikayı da izledik.
Aynen.
Şahane bir dizi.
on üzerinden
Onun üzerinden ben kaç vereyim biliyor musun? Ben şu an için dokuz buçuk veriyorum. Sen kaç veriyorsun?
on.
Biliyorum senin on vereceğini.
Şimdi dizi hafiften bir çukura bence.
Evet.
Yani çukur tarzı hakim. Zaten çukurun devamı değerli değil. Neyse şimdi onları boş verelim biz.
Aynen.
Ya ben ne kadar çok dizi örneği verdim ya. Çukur dedim, Maraş dedim, Camdaki Kız dedim. Neyse üç kuruşa biz de gelelim.
Bütün dizileri saydım.
Vallahi televizyonda dizi kalmadı saydım ya. Arkadaşlar dizi Çıngıraklı Mahallesi'nde geçiyor. Yani mahalle Çıngıraklı diye geçiyor. İsmi o. Aslında.
Çıngıraklı ne demek?
E, mahallenin yani lakabı ismi o.
Ha. Çingenenin açılımı mı? Ne oluyor?
Ya Çingene'nin ne alakası var ne ya?
Ne bileyim.
Neyse. Devam edelim. Yanlışım varsa yorum yazın bu arada.
Ben öyle tahmin ediyorum.
Hmm. Cennet Mahallesi'nde Selim vardı ya.
Hı.
Yanlışım varsa düzeltin diyordu.
He, hep yanlışı vardı zaten.
Heh. Yanlışım varsa düzeltin arkadaşlar yorumlarda.
<laughs>
Yani yanlış da hatırlıyor olabilirim çünkü. Şimdi dizide ana karakter Kartal. Yani başrol.
Bence dizinin odak noktası Kartal.
Hı.
Yani bir ikinciyi bulamadım daha. Bir ikinci de var da.
Komiser Efe.
Var da. Ama en birinci Kartal bence.
Hı. Birinci o, ikinci de Komiser Efe.
Komiser Efendi'nin sırasına daha ikinci karaktere girecekler var daha.
Şimdi bak şöyle bir şey var. Arkadaşlar dizinin konusunu anlatayım size. Şimdi bu mahalle bir roman mahallesi, tamam mı?
Hı.
Yani bildiğimiz bir roman mahallesi. Böyle eğlenceli işte düğünlü bilmem ne falan. Ama olay şu. Kartalgil e, kumarhanesi var aynen.
Kumarhanesi var Kartal'ın.
Neyse kumarhanenin içinde böyle farklı farklı adamlar böyle bildiğim bir teşkilat gibi mükemmel bir şey yapmışlar. Düzen yapmışlar. O şekilde.
Ya o komiser bir binaya girdi ya.
Hı hı.
Binanın maşallah her katında bir şey var. Birinde kaçak içki miski yapıyorlar.
Ha işte.
Birinde kumar oynatılıyor.
Aynen.
Birinde başka şeyler yapıyor. Her katta bir işler dönüyor.
Bunlar şeye de girmiş. Ee, sanal paraya.
Hmm.
İnternetten ticaret.
Yani her türlü kaçakçılık var.
Aynen. Olay o.
Komiser de bunların peşinde.
Komiser de bunların peşine düşmüş ama. Komiserin yanındaki adam diyor ki o da İdris Koçovalı'ydı önceden.
Hmm.
O öldü bu arada, filmin sonunda öldü.
Evet.
Film izlemeyen varsa şu an benden öğrendiler. Ha, bundan sonra film <laughs> izleyen olursa o ölüyor arkadaşlar. İdris Koçovalı.
Evet.
Halit Komiser diye geçiyor ismi.
Büyük komiser öldü.
Hı hı. O diyor ki meseleyi kişiselleştirme.
Yani komiser biraz da kişiselleştiriyor.
Evet. Efe komisersin de Efe bu arada. Ama şöyle bir şey, ileride Kartal'ın kız kardeşiyle Efe sevgili olacak.
Hmm. Olabilir, evet.
Kesin öyle olur.
Tam tahmin etmiyorum ama olabilir de.
Nasıl tahmin etmiyor ya?
O Efe biraz gizemli adam.
Hı-hı.
Ters bir adam. Dizide bir kişi çok dikkatimi çekti.
Aa, İrfan. İsmi İrfan oldu.
Seri katil.
Vallahi ya.
Sünepe bildiğin. <laughs> Valla. Baktığınız zaman Sünepe ezik gözüküyor.
Aynen.
Böyle mazlum oynuyor. Bu şekil.
Hı hı.
Gidiyor bir mekanda saz çalıyor. Sazı var. Türkü söylüyor.
Evet.
Orada. Ama bunun asıl işi ne? İnsanları öldüre, öldürmekten zevk alıyor. Nasıl öldürüyor?
Şimdi zaten dizi İrfan'la başladı arkadaşlar. Arabada gidiyor.
Doğru, başlangıcı öyle başladı.
Başlangıç direkt İrfan'la başlıyor. O da aslında başrollerden bir tanesi, en büyük başrollerden.
Evet.
Onu demedik ama yani. Şimdi arkadaşlar bunu yaptığı şeyi söyleyeyim. Annem dediği gibi işte gün sazmaz çalıyor böyle sünepe. Böyle korkak öyle davranıyor. Ve mazbut. Ama adam akşamları arabaya biniyor, şarkıyı açıyor. Bir tane Murat yüz otuz bir arabası var.
Gidiyor. E, önündeki arabaya arkadan çarpıyor.
Bir arabayı gözüne kestiriyor ilk başta bir.
Tampona vuruyor. Arabayı gözüne kestiriyor. Gidiyor vuruyor arabaya. Ondan sonra adam arabadan iniyor ya. Geliyor ne oluyor derken adam bıçaklayıp öldürüyor ve resmini çekiyor ve kaçıyor.
Bir de resimlerini çekip götürüp e, odası var, gizli bir odası var.
Aynen.
Orada o öldürdüğü insanların resmini karşısına diziyor, asıyor.
Basıyor oraya.
Onları izliyor.
Bu arkadaş iki tane adamı öldürüyor.
Hı.
Gidiyor. İki tane adamı öldürüyor. Yani ilk başta çarpıyor, öldürüyor. Sonra gidiyor bir tanesine daha yine arkadan çarpıyor. Adamın işi bu yani. Akşamları gidip hep taktiği de hep aynı.
Ben şeyi çözemedim.
Çarpıyor, bıçaklayarak öldürüyor.
Bir de öldürdüğü kişilerin üzerine üç kuruş para atıyor.
Hı. Ha?
Neden bunu yapıyor onu da anlayamadım. Hangi psikolojiyle yapıyor onu da çözemedim ben.
Ha biz daha onu anlayamadık aynen. Ve sallıyor sallıyor. Üç kuruş atıyor adam üstüne. Üç tane kuruş.
Resimlerini de güzel bir çekiyor.
Hı hı.
O halde gidiyor.
Böyle psikopat.
Hayır, o öldürdüğü kişilerle de herhangi bir husumeti falan yok. Öyle zevkini öldürüyor.
Hı hı.
Neden öldürüyor? İşte onu ilerleyen bölümlerde anlayacağız herhalde.
Hı hı.
Niye öldürdüğünü.
En sonunda ne oldu biliyor musun?
Kartalı gözüne kestirdi.
Kartal gözüne kestirmedi aslında. O yine bir arabayı takip ediyor arkadaşlar. Kırmızı bir araba.
Hı.
İşte Kartal'ın bir şeyi, şimdi tam bilmiyorum neyi de. Başka bir adamın arabası. Tam o ara adam durdu. Arabadan inerken o ara minibüs geçti. Bu da arabanın içinde kim olduğunu göremedi. Sonra Kartal'a dediler ki polis seni işte arıyor falan filan. Neyse Kartal o arabaya bindi arkadaşlar. O arabayla gidecek. Kendi arabası değil. Bu da bilmiyor içinde Kartal'ın olduğu tabii. Neyse bu, bu sefer de bunun peşine takılmıyor. Şimdi bak. Bir oldu, iki oldu.
Hı.
Üçüncü de Kartal'a denk gelecek.
Evet.
Şimdi bu gidiyor arkadan çarpıyor. Kartal arabadan iniyor. Tamam mı? Adam Kartal'a hemen bir tane bıçağı vuruyor. Ondan sonra bu da ona bir tane çakıyor. Neyse gidip bayağı bir orada yoğun dövüş sahnesi var. İşte Kartal bunu alıyor, arabanın camına sokuyor falan filan.
O da fenaymış. Ben ona dedim bir yumrukta gider.
Hı hı.
Kartal buna bir yumruk vurursa gider dedim.
Hı.
Ama gitmiyor maşallah.
İşte en son Kartal bunu iki üç kere bıçakladı. Bu bunu e, bu Kartal'ı iki üç kere bıçakladı. En son bu Kartal'ı öldürecekti yani. Ama tam son bıçağı vurdu. Kartal bayıldı ya arkadaşlar. Resmini çekecekken Kartal elini tam böyle yapıyor, böyle yerde yatarken. Şimdi Kartal'ın elinde e, P Ç yazıyor.
Hmm. Ç Ç mi yazıyor, P Ç mi?
P Ç, P Ç.
P Ç.
Meğer bunun elinde de P Ç yazıyormuş.
Aynı işaretler o katilin elinde de var.
Yani işaret ama o derisinde bir şey herhalde. O çizilmiş bir şey değil büyük ihtimal.
Hmm.
Ha işte öyle bir şey. Artık bu bunun kardeşi mi? Ondan sonra hatta Kartal kurtulsun diye ne yapıyor biliyor musunuz? Gidiyor emniyet kemerini kornaya bağlıyor ki arabanın kornası çalıyor.
Millet gelsin bunu kurtarsın diye.
Evet, Kartal'ı tanıdı o.
Hı hı.
Yani Kartal'ı tanıyan biri.
Aynen.
O seri katil.
Sonrasında evde Kartal'ın fotoğrafına bakıp bakıp ağlıyor. O çektiği fotoğraf var ya.
Evet. Ne iş? Onu merak ediyorum. Açıkçası diziden merak ettiğim e, kişilerden birisi o seri katil. Kimin nesi insanları neden öldürüyor?
Hı hı. Bir de baktık dizi YouTube'larda trendlere girmiş. Dedik bunun videosunu çekelim. Şu anda çünkü birinci de o, ikinci de o yani.
Evet.
Zaten bir dizi YouTube'da trendlere girdiyse üst sırada kesin tutuyor o dizi yani.
Hmm. İlk bölümden.
Aynen.
Bu dizinin gününde başka diziler de vardı Barış.
Hı hı.
Ee, daha önceden takip ettiğim bazı diziler vardı.
Benim izlediğim dizi olmadığı için onu izliyorum.
Yalnız ben onları nasıl izliyorum o takip ettiğim dizileri de.
Hı
Şimdi birisine reklam giriyor. Onu izliyorum. Öbürüne reklam giriyor. Onu izliyorum. Öyle reklam aralarında izlediğim diziler.
hı.
Çok aşırı sevdiğim bir diziyi mesela ama reklam arasında izlemem.
Ya ben mesela şahsen ben hiçbir diziyi reklam arasında izlemem.
Onu öyle tamamen izlerim.
Şimdi ben öyle bir huyum var. Mesela bir diziye oturduğum zaman baştan sona bitirmeden kalkmam.
Ya ben reklam arasında da neden izliyorum biliyor musun? Reklam izlemeyi sevmiyorum.
Hı hı.
Sevmediğim için arıyorum. Hangi kanalda hangi dizi var onu izleyeyim diyorum. Siz de yorumlara yazın arkadaşlar. Bu dizi tutar mı? Tutmaz mı? Veya beğendiniz mi?
Hı hı.
Beğenmediniz mi?
Ee, bizim fark edemediğimiz detaylar varsa onlar da detaylar arkadaşlar yorumlara yazın.
Belki konuştuklarımızdan şu ana kadar hiçbir şey anlamayanlar da vardır.
Ya olabilir.
Biz belki e, daha farklı anlatmışızdır.
Dizi biraz karışık olduğu için.
Hmm. Bizim de haliyle kafamız karıştı.
Hı hı. Zaten ilk bölüm olayı anlamayla geçiyor genelde olarak.
Hmm. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ama şunu söyleyeyim, gerçekten diziyle ilgili bizim fark edemediğimiz,
Fikirlerinizi de açıkçası merak ediyoruz yani.
yani gerçekten ben, çünkü ben diziyi sevdim açıkçası yani bundan sonra izlerim. on verdiğim için zaten on üzerinden.
Yani izlenilmeyecek dizi değil. Bak ben arkadaşlar dokuz değil dokuz buçuk verdim.
Yani aynen.
Yani yarım puan kırdım. O yarım puanı da e, belki ikinci, ikinci bölümde e, izlerim. Böyle dizi daha bir hoş bir hale gelir. Yarım puan da verebilirim.
Ama zaten dokuz buçuk yani en üstü zaten değil mi?
Ha, ilerleyen bölümlerde bakacağız.
Hı.
Tam puanı verebilirim.
Hı hı.
Her an.
Dediğimiz gibi fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Ve bay bay.
Bay bay.